Gel gel gel. Çıkar kafayı gel. Çık o da yesin çık.
Kocaman olmuş bunlar. Köpeği kocaman olmuş. <laughs> Gel, gel, gel ye. Arkayı da bıraktım yavrular yanına. Dostlar şu an muhteşem bir kar yağıyor zaten görüyorsunuz. Çığlık deliriyor. Domuz avı yapılıyor kesin. Deliriyor bu kız. Dostlar bu arada sizi bu kardeşle tanıştıracağım. Lan kedi git lan. Baba kedi de geliyor ya. Dostlar bu da komşumuzun köpeği. Bir süre ben bakacağım. Kendisi şehir dışına gittiği için. Bunu da bu videoya ekleyeceğim. Biraz yürüyüş yapıyorum. Hava yağmurlu. Bu arada terliklerle yürüyüş yapıyorum. Yani şu zillinin gelmesi kötü. İlk defa böyle gündüz kar tuttu. Yani normalde kar yağıyor dostlar ama <coughs> pardon, eriyor gidiyor. Bak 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 zilliye bak dostlar. Geliyor adam ya. Zil git. Kızım sen niye geliyorsun ya? Ya manyak mısınız oğlum? Git git Allah'ını git git. Git. Dostlar bu da erkek bir köpek. Böyle sokak köpeği. Yani cins bir köpek değil. Git. Git. Şöyle biraz gezeceğim. Ben koştukça bu da koşuyor abi ya. Başka zaman gel kızım ya. Üf. İleride dostlar av köpekleri var. Şimdi görür saldırır buna. Hadi. Ya gelecek zaman evden ne kadar mesafedeyiz bakın. Koştukça geliyor. Koştukça koşuyor. Başka zaman koşmaz. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Ya sinirleniyorum. Aynı zamanda da komik. Abi git, nasıl kedi bunlar ya? Git evde yat. Kedi insan arkasından gelir mi kilometrelerce dostlar?
Şuna bak ya. Bak koşacağım. O da koşacak. Bak işime. Bak koşmuyor. <coughs> Bak ha, koşmaya başladı. Abi nasıl bir kardeş bu ya? Dostlar hava inanılmaz soğuk. Fıf. Şuna bak arkadaş ya. Adam geliyor. Hadi krallar hadi. Ama çok güzel. Kar olması iyi oldu. Dostlar kuraklık falan acayip korkutmuştu böyle. Kış geç geldi yani. Ha bu benim açımdan iyi oldu. Çünkü ben uzun zamandır böyle kış görmedim. Yani Antalya'da, zaten Avustralya'da, Batı Avustralya'da kalırken böyle bir kar falan yoktu. Gel. Ana bak karda oynuyor. Bunun bir ismi yok dostlar. Yani ismini bilmiyorum. Kardeş bize takılacak biraz. Sonra sahibi gelince de vereceğiz. Yani bizim bu köyde oturuyor sahibi. Gel Zil gel. Allah'ım manyağı. Uuu, şuraya bak dostlar. Winter is coming. Şşş. Dur dur. Vallahi bembeyaz oldu ha. Şuna bak, bakın zilli geliyor hala dostlar. İşte böyle bir kedimiz var bizim. Uuu. Vallahi kar yağdı ha. Tuttu yani, yağıyor da tutmuyordu.
Vay kral vay. Dostlar sabah bu işler, yani şu an en önemlisi yavruların bakımı. Kuzular, yani koyunlar. Ama en önemlisi de yavruların bakımı. Dostlar zilliyi bıraktım. Şimdi haydutu aldım. Hem bu köpek de alışıyor onlara. Çünkü dostlar buna bir kişi daldığı zaman bizim orada herkes dalar. Ama haydutun güzel yanı kendinden zayıfa dalmıyor dostlar. O da tuvaletini yapıyor. Vay oğlum vay. Kar da bu köpeklere çok yakışıyor. Bu arada yavrular dostlar merak etmeyin. Öyle üşüme falan yok. Anneleri yanında. Yani to altları toprak. Zaten anneleri kendi vücut ısısıyla sıcak tutuyor onları. Gel bakalım gel. İyi, zilli gelmiyor. Dostlar zilliyi eve kapattım ya, adam peşime geliyor. Biraz bunlarla böyle gezeceğim dostlar. Ee, sıra sıra köpekleri gezmeye çıkartıyorum. Dostlar şu an rakım çok yüksekteyiz. Bakın ileride av köpekleri büyük bir ihtimal domuz kovalıyor. Dostlar şuna bakın ya, kafasını çıkartmış duran kadın. Şimdi mamaları dağıtıyorum. Yavru bir şuraya geçiyor, bir buraya geçiyor. Baba çıkacak, firar edecek. Bak baba çıktı ya. Dostlarım yavrulara kimse bir şey yapmıyor burada. Ha, güvendeler. Bak bu kız çıktı. Bu kız dostlar. Bak bak bak. Şuna bakın ya. Vallahi çok güzel kar yağdı. Aman kıza bak. Bu kız da çirkin kız bu. Çok güzel ya maşallah. Bak baba yaramaz çıktı oradan. Git hadi git hadi git. Şimdi köpeklerin mamalarını dağıtıyorum. Oh.
Dostlarım kışın en kötü tarafı ne biliyor musunuz? Soğukta kalkmanız. Yani soğuk oluyor ve siz sabah uyanıyorsunuz ya. İşte o insanı bitiriyor. Çavuş. Ne haber kral? Şşt, dur. Al bunu çiz al. Dostum bu köpek yalnız sürekli yemek yiyor. Lan oğlum sen bir tabak yedin ya, daha ne yiyorsun? Şimdi bu da tamam. Bu arada koyunları salmaya çalışacağım. Şimdi bu koyunların tabii ki yemini, samanını verdim. Ama şşt, e, yemini sam, bakın şurada tut, buz tutmuş. Dostlar şu an her şey buz. Bakın gölet buz tutmuş. Tabii altı şey, sadece yüzeyi buz tutmuş. Bakın göstereyim. Heh. Yani buzlu olsa bile buz şu kadar tutuyor diyelim. Altında balık hala yaşamaya devam ediyor. Balık kendi metabolizmasını ona göre ayarlıyor. Çok hareket etmiyor. Ne yapıyor kral? Koyunları <laughs> salmam lazım. Dostlar ben görüyorum adamlar karlı havada bile koyun otlatıyor. Yani hiçbir sorun yok. Onlar kendi yiyeceğini bulur. Ya. Da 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 da. Sen dur, sen dur kral. Şşt. Ya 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 ya. Hadi çıkın, hadi krallar. Oğlum durun lan. Hah. Şşt, çık, çık, çık. Dostlar gördüğünüz gibi bu kadromuzu çıkarttık. Bu iki kardeş içeride. Yoksa bunlar da çıkarsa bulamayız koyunları. Bu taktiği keşfettim. Şimdi burayı kapatayım. Kanka sen de mi gideceksin koyunla kız? Şurayı bir kilitleyelim. Normalde koyunların tüylerini tıraşlıyorlar ama bizimkiler tüyleri uzun dostlarım. Artık yaza doğru tıraşlanacak. Şimdi bunlar biraz ot yer dışarıda.
Ot yedikten sonra gelir. Siz ne yapıyorsunuz krallar? Dostlar bu arada bu ayın inşallah on beşi gibi on altısı gibi bir doğumlar olacak diye düşünüyorum. Ee, bir de bazı arkadaşlar böyle demiş. Ya işte herkesin koyunu yavladı, seninki yavlamadı. Çünkü bilmeyenler için söyleyeyim. Biz mamboyu geç getirdik. Yani bu koyunların içinde koç yoktu. Bunlar yavrulamış, hobi için olarak almışlar. O yüzden yavrulamış, hamile almışlar ama başlarında koç yoktu. Zaten bakın bu iki tane kızı burada. Yani arkadaşlar bilmiyor herhalde. Tam takip etmiyor. Bu arada şimdi bunlar çıksın gezmeye. Bunlara bir part daha yem vereceğim. Ya bu ikisinin bakımı içeride olduğu için ayrı dostlar. Ama bunlar çıkıyor geziyor. Sade ben bunlara yem veriyorum. Bir de geldiklerinde yem veriyorum. Az da saman. Ama bunlara sürekli yem saman veriyoruz. Şimdi şşt, çek. Dostum kar iyice başladı yani. Baya baya yağıyor. Anka sen yedin mi mamanı kız? Şuna bak arkadaş, buz ya. Bakın. Bunun içinde su vardı komple. Şimdi ise buz. Kesin su boruları da donmuştur. Gerçi sabah yüzümü yıkayacaktım. Buzdu dostlar. Yani donmuş. Bak bu kardeş de bayağı uyum sağladı aramıza. Güzel de köpek aslında dostlar. Yani öyle zararlı bir hayvan değil. Güzel, bizimkilere eşlik ediyor. Anka'ya bak. Şşt. Sen gel bakalım kral. Sen bu telin içine ettin. Vura vura. Şşt, dur dur. Şşt. Bak bak bak, çavuşa diyor ki çekil diyor. Dostum kar acayip bir şekilde gördüğünüz gibi başladı. Şimdi yavrulara şşt, yapmayın. Yavrulara günde üç öğün takviye yapıyorum bu şekil. Yani günde üç kere. Anam fıf fıf, sen biraz bağlı kalacaksın. Kurt mur yani seni. Fifi'yi mecbur bağladım dostlar. Şşt. Yoksa haydutla gidiyor. Kendini tilkiye çakala yedirecek. Şşt. Şşt. Hay. Yapmayın. Yapma. Dostlar burada da videoyu bitireceğim. Artık kar çünkü kötü başladı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.